Selamlar herkese ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizi zamanda geriye, insanlık tarihinin en büyüleyici anlarından birine götüreceğim. bin dokuz yüz altmış dokuzdaki ilk Ay'a ayak basma macerasına. Bu sadece bir uzay yolculuğu değil, aynı zamanda milyonlarca insanın hayallerinin, cesaretinin ve bitmek bilmeyen merakının bir zaferiydi. Takvimler on altı Temmuz bin dokuz yüz altmış dokuz U gösterdiğinde, Florida'daki Kennedy Uzay Merkezi'nde nefesler tutulmuştu. Dev Saturn V roketinin tepesinde, Apollo on bir kapsülünün içinde üç cesur astronot vardı. Komutan Neil Armstrong, Buzz Aldrin ve Michael Collins. Geri sayım bittiğinde, roket kulakları sağır eden bir gürültü ve alev topuyla gökyüzüne yükseldi. Dünya, televizyonları başında bu tarihi anı izliyordu. Milyonlarca insan, insanlığın en büyük macerasına tanıklık ediyordu. Üç günlük uzun ve heyecan dolu bir yolculuğun ardından Apollo on bir, Ay'ın yörüngesine girdi. Artık en kritik an gelmişti. Michael Collins, komuta modülünde yörüngede kalırken, Neil Armstrong ve Buzz Aldrin, Kartal adını verdikleri Ay modülüne geçtiler. Kartal, yavaşça ve dikkatlice Ay'ın gri, tozlu yüzeyine doğru alçalmaya başladı. Houston'daki kontrol merkezi ve dünyadaki herkes, Armstrong'un sakin ama gergin sesini dinliyordu. Bilgisayarlar uyarı veriyor, yakıt azalıyordu. Ancak Armstrong'un inanılmaz pilotluk becerisi sayesinde, Kartal, Sessizlik Denizi adı verilen bölgeye güvenli bir şekilde indi. Armstrong'un telsizden duyulan o meşhur sözleri, tarihin akışını değiştirdi. Houston, sessizlik üssü burası. Kartal kondu. Kontrol merkezindeki ve tüm dünyadaki gerilim, yerini büyük bir sevinç ve rahatlamaya bıraktı. Birkaç saatlik hazırlığın ardından, o unutulmaz an geldi çattı. Ay modülünün kapısı açıldı ve Neil Armstrong, merdivenlerden yavaşça inmeye başladı. Tüm dünya, bulanık siyah-beyaz televizyon ekranlarına kilitlenmişti. Ve sonra, o tarihi adım atıldı. Armstrong'un ayağı ayın yüzeyine değdi ve o ölümsüz sözler dudaklarından döküldü. Benim için küçük ama insanlık için dev bir adım. Bu, sadece bir insanın başka bir gök cismine attığı ilk adım değildi. Bu, binlerce yıllık hayallerin, bilimsel çalışmaların ve insanlığın keşfetme arzusunun zirveye ulaştığı andı. Kısa bir süre sonra Buzz Aldrin de ona katıldı ve ikili, daha önce hiç kimsenin görmediği bu ıssız ama büyüleyici manzarada yürümeye başladılar. Armstrong ve Aldrin, yaklaşık iki buçuk saat boyunca ay yüzeyinde kaldılar. Bu süre zarfında, Amerikan bayrağını diktiler, bilimsel deneyler yaptılar ve gelecekteki araştırmalar için ay toprağından ve kayalarından örnekler topladılar. Düşük yer çekiminde zıplayarak hareket etmeleri, izleyen herkese hem şaşkınlık hem de büyük bir neşe veriyordu. Bu anlar, sadece bir süper gücün başarısı değil, tüm insanlığın ortak bir hayali paylaştığının kanıtıydı. O gün, sınırlarımızın sadece hayal gücümüzle çizili olduğunu bir kez daha anladık. Aydan bakıldığında dünyanın ne kadar güzel ve kırılgan göründüğünü anlatan astronotlar, bizlere evimize farklı bir gözle bakmamız gerektiğini de hatırlattılar.
Görevlerini tamamlayan astronotlar, Kartal'a geri dönerek Ay yüzeyinden ayrıldılar ve yörüngedeki komuta modülünde bekleyen Michael Collins ile yeniden buluştular. Dönüş yolculuğu başladı ve yirmi dört Temmuz'da Apollo on bir, Pasifik Okyanusu'na güvenli bir şekilde indi. Neil Armstrong, Buzz Aldrin ve Michael Collins birer kahraman olarak karşılandılar. Bu görev, sadece uzay yarışında bir dönüm noktası olmakla kalmadı. Aynı zamanda teknoloji, bilim ve mühendislik alanlarında sayısız yeniliğin de önünü açtı. G P S'ten modern bilgisayarlara, kullandığımız birçok teknoloji, kökenini Apollo programına borçludur. O gün atılan o küçük adım, bugün bile bizlere ilham vermeye devam ediyor ve evrenin sonsuz derinliklerini keşfetme arzumuzu körüklüyor. Bu inanılmaz yolculuk hakkındaki düşüncelerinizi merak ediyorum. Sizce insanlığın bir sonraki dev adımı ne olmalı? Yorumlarda benimle paylaşın. Videoyu beğendiyseniz, beğen butonuna basmayı ve bu tür tarihi maceraları kaçırmamak için kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.